Paralel kenarın ikinci bölümündeyiz. Çok çok önemli bir kuralla karşı karşıyayız. Paralel kenarın herhangi bir kenarı üzerinde alınan bir noktadan köşeler birleştirildiğinde oluşacak alan sağında ve solunda oluşacak alanların toplamına eşittir. Hemen sayısal bir örnek vereyim. Çok rahat anlamanız açısından. Örnek şu alan seksen ise, şu alan elli ise, şu alan soruluyorsa elli artı x otomatikmen seksen olur. Yani x oradan otuz birim kare olur. Diğer bir özelliğimiz şu. Paralel kenarın içinde herhangi bir nokta aldınız. Aldıktan sonra köşeleri birleştirdiniz. Dört ayrı üçgen oluşur. Burada karşılıklı oluşan üçgenlerin alanları toplamı birbirine eşittir. A artı C ile B artı D'nin alan olarak toplamı birbirine eşittir. Şimdi bakalım burada sorumuz hemen hazır. on altı artı beş karşılıklı oluşan alanlar on altı ve beş eşittir. Karşılıklı oluşan diğer alanlara bakalım. on artı x'e eşitmiş. O zaman x dediğimiz alan on bir birim kare olarak bulunmuş olur. Şimdi bu üçgeni biz sanıyoruz. on altı, yirmi, on iki üçgenimiz. Ben şu üçgenin alanını bulursam bu üçgenin alanının iki katı alan A B C'de olur. Bu üçgenin alanını içine buluyorum hemen. on altı çarpı on iki bölü ikidir. Şimdi alan A B C'de ne olacak? on altı çarpı on iki bölü ikiden iki tane olacak. Cevabımız yüz doksan iki birim kare olur. Bir başka bir alanımız var. Alan bağıntımız. Köşegen üzerinde, köşegenimiz şu. Köşegen üzerinde bir nokta aldığınız zaman, onu köşelerle birleştirdiğiniz zaman oluşacak alanlar, sağında ve solunda oluşacak alanlar her zaman birbirine eşittir dedik. Bununla ilgili bir sorumuz var. Beraberce bakalım. Şimdi şu uzunluğun tamamı kesinlikle ondur. Şuraya bakar mısınız? Şimdi ben şu alanı bulmak istiyorum. Bu alan on çarpı tabanı on, yüksekliği altı bölü ikiden otuz birim karedir. O otuz birim kare ise yine köşegen üzerinde bir nokta almış. O zaman şu sonradan çizdiğim kırmızı üçgenin alanı da otomatikmen otuz birim kare olmak zorundadır.
Bir başka alan bağıntımız var. Şurası beş. Paralel kenarda karşılıklı uzunluklar birbirine eşit. Şimdi şu alana bakmanızı istiyorum. Şu kırmızıyla çizdiğim alan. Kırmızıyla çizdiğim alan beş çarpı dört bölü ikidir. Aynı zamanda şurası on birimdi. Şu alanda, şu taradığım alanda on çarpı x bölü ikidir. Dikkat ederseniz şu çizmiş olduğum alanla, taradığım alanla biraz önce bulduğum beş çarpı dört bölü iki alan olan üçgenin alanı birbirine eşit. X buradan iki birim olarak bulunmuş olur. Şimdi alan A B C D'yi doksan altı vermiş. Taralı alanımızı soruyor. Dikkat edin, şu parçalar birbirine eşittir. Köşegenler birbirini ortalar. Kenar ortaylar konusunda şu uzunluğu birleştirirsem burası da ayrı bir kenar ortay olur. Ve şu alanlar A, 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 A diye bölünür. Peki bu altı A ise karşısı da altı A olur mu? Olur. on iki A doksan altı ise o zaman A'yı buradan, A buradan sekiz bulunur. Bize sorulan alan iki A olduğundan dolayı o zaman cevabımız, cevabımız iki A sorulduğuna göre cevabımız on altı olarak ortaya çıkar. Şimdi burada bir kural var. Kural sorusu bu. Önce formül yapıp sonra benzerliklerin ispatını yapacağım. Formüllü çözümü şöyle. dördün karesi iki çarpı iki artı x. X buradan altı olarak bulunuyor. Normal çözelim biz. Şu kelebek kuralımızı, kelebeğimizi gördünüz. Kelebek kuralımıza göre burası A iken ikiye A düşerse dörde iki A düşer. iki A'dan A çıkarsa F C uzunluğu da A olarak bulunmuş olur. Dikkat edin, bir üçgenimiz var. Üçgenimiz şöyle. Çizdim üçgenimizi. Şurası A, burası iki A. A'ya iki A olduğu zaman benzerlikte ne oluyordu? Şu kenarlarda birbirine eşit oluyordu. O zaman şu uzunluk, çizdiğim uzunluk altı ise X de altı olmak zorundadır.
Şimdi karışık bir alan sorusu var gibi görünüyor. Onu sadeleştirelim biz. Şimdi kelebek kuralından şu alanları isimlendirelim. Bu alanlara ben D'ye D dedim. Şimdi dikkat edin. Şu kırmızıyla çizdiğim üçgenin alanı D artı X'tir. Bu D artı X dışarıda kalan tüm alanların toplamına eşittir. Yazalım dışarıda kalan tüm alanları. D artı A artı B artı C. Arkadaşlar A artı B artı C de ondu. Şurası ondu. Alan olarak. Dikkat ederseniz bu D ile bu D de gider. O zaman X kaç olarak kalır? on olarak ortaya çıkar. Bir başka paralel kenar sorumuz açıortay var. Açıortayın olduğu her yerde Z kuralı her zaman var. Çizgi yazdık. O zaman dikkat edin, şurası X olur. Bu açıyla bu açı eşit olduğundan dolayı X artı Y'miz on dörttür. X eksi Y de iki vermiş. X eksi Y de iki. Taraf tarafa toplarsanız iki x on altı, X'i buradan sekiz olarak bulmuş olursunuz. Paralel kenarın ikinci bölümüyle ilgili konu anlatımımız ve soru çözümümüz burada bitti. Bir dahaki derste görüşmek üzere.